Dikkatimi çeken en önemli şeylerden birisi benim Fenerbahçe'nin çok daha dinç görünmesi, maçlara çok daha agresif bir şekilde başlaması ve Beşiktaş'a göre en çok fark yarattığı noktalardan birisi olarak da temaslı oyunda rakibine karşı ağır basması ve yine en önemli noktalardan birisi Fenerbahçe uzunları çok iyi screen yapıyor. Yani Melli'nin oyun karakteristiğinden ötürü e, devrilmesi en önemli artılarından birisi olmasa da Khem Birch serinin genelinde en iyi oyuncu, e, serinin genelinin en iyi oyuncusu olmasının avantajını da burada yakaladı. Çünkü yaptığı iyi perdelemeler sonucunda ki Avrupa'da bir pivot, e, bir uzundan en çok aranan şeylerden birisidir bu. Devrildikten sonra hemen bir mismatch'i yaratıyor ve Beşiktaş bir numaraları, iki numaralı, üç numaralarının size olarak Khem Birch'e karşı küçük kalmalarından ve e, Beşiktaş yardım savunmasının da ilk iki maç sonunda o ters eşleşmeye karşı yardım getirmesinde yarım saniye, bir saniye e, geç kalmasından ötürü de Kem'in boş smaçlarını veya boş isabetlerini hepiniz gözünüzün önüne getirebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Siz Khem Birch'ü nasıl buldunuz? Utkan senle başlayalım. Fatih abi sen bitirmiştin. Sence Khem Birch neyi iyi yaptı?
Yani şöyle, Khem Birch, e, Khem Birch'ün en büyük artısı Emmanuel Terry'e karşı oynamış olması. Yani Emmanuel Terry zaten kariyeri boyunca rebound alma konusunda oldukça problemli bir uzundu. E, oyun devamlılığı, oyun aklı, e, soğumayı okuma konusunda her zaman e, sıkıntılı bir oyuncuydu ki yani Terry bence basketbolda en çok heyecanlandıran şey alley-oop yapmak. Başka bir şey onu çok fazla heyecanlandırıyormuş gibi gelmiyor bana. E, ama Khem Birch o kadar zıplamamasına gerek kalmadan e, hücum reboundlarını alarak, e, doğru pozisyon alarak, doğru anda doğru yerde bulunarak e, Fenerbahçe için önemli bir hücum şansı oldu ama şunu genel olarak kabul etmek lazım. Beşiktaş size olarak Fenerbahçe ile yarışabilecek bir takım değil. Yani Metecan'ı üç numaraya koyduğunda Fenerbahçe e, size olarak e, gerçekten e, büyük bir fark yaratıyor ki maçı aslında e, döndüren noktayı da budu, buydu. Yani ikinci, ikinci maç üzerinde konuşuyorum. Khem Birch, Metecan, e, Wade Baldwin'li beş, Melih'li beş bir anda e, büyük bir size farkı yarattı ki e, yani Metecan'ın o sırtı dönük oyunları, e, işte Wade e, şeyin e, Devon Hall'un e, fizikli durumu Fenerbahçe büyük avantaj yarattı. Khem Birch de bu avantajı, çünkü çok fazlası da Beşiktaş size olarak yarışamadığı için Beşiktaş'ta e, Fenerbahçe ile e, yardım soğumasına da çok geç kalıyor e, Beşiktaş. Dolayısıyla da e, Fenerbahçe'nin hücum reboundlarını almasında, yardım soğumasında, alan bulmasında çok büyük bir avantajı oluyor. E, ben şaşırmadım açıkçası. Benim için önemli olan nokta şuydu. Yani Khem Birch'ün e, soğumada yaptıklarıydı aslında. Çünkü e, Melih iki faul aldıktan sonra Fenerbahçe orada bir problem yaşayabilirdi Sertaç'ın yokluğunda ama yani dediğim gibi adam Final Four'da zaten e, bu işin e, en gösterici performansını sergiledikten sonra final serisine devam ettirdi. Ben de sonra hatta biliyorsunuz dün Twitter'da tartışmalı bir konu attım. İstersen burada o konuyu da açalım. Khem
Onu, onu, onu bence e, şeyde seri biraz
Bence açalım. Bence insanlar soruyor çünkü.
İyi peki tamam o zaman. Açalım abi. Ee, şöyle bir şey Euro, ben direkt biraz bahsedecek olursam Eurohoops'tan dün e, Khem Birch fotoğrafı paylaştık ve sizce kalmalı mı gelecek sezon için, sizce kalmalı mı yoksa e, yollar ayrılmalı mı şeklinde bir tweet atmıştık ki sen de bu tweet'i alıntıladın ve e, gitmesi gerektiğini söylemiş, yani e, yolların ayrılması gerektiğini söylemiştin. Bunu biraz daha açmanı rica edeceğim senden.
Açacağım ama önce chatten de şey merak ediyorum, yorumları merak ediyorum, onu söyleyeyim.
Ha, si, evet onları da soralım. Arkadaşlar sizce Khem Birch kalmalı mı gitmeli mi gelecek sene için?
Yani şöyle, şu durum şu.
Genel olarak.
Melih'in kontratı var. Fenerbahçe Bango ile devam edecek. Ee, haliyle uzun rotasyonda iki oyuncu yerini doldurmuş oluyor. Jantunen aldı. Dört numaradan artık Melih'e süre veremeyeceğin ortada. Ee, dolayısıyla da Fenerbahçe uzun rotasyonda bir de yerli alacağını, yani Sertaç'la devam edip ya da atıyorum başka bir yerli alacağını düşünürsek aslında üç oyuncusu doldurmuş oldu Fenerbahçe. Şimdi bir tane daha ekleme yapması lazım. Birden fazla ekleme yapması konuşuluyor. İşte diyorlar ki EuroLeague artık çok daha uzun e, gibi konuşmalar var ama ya şöyle bir durum var. Oyuncuyu sürekli oynatamadığın zaman da maç eksiği problemi yaşıyorsun, devamlılık problemi yaşıyorsun, ritme girme problemi yaşıyorsun. Dolayısıyla da e, bu oyuncu kaldı diyelim ama e, on ikinci oyuncu olarak kadroya yazılamayacaksa ne kadar konsantre olabilir? Ne kadar işin içinde kalabilir? Yani mesela e, belki bu maçı izleyenler görmüştür. Bonzie Colson işte üç maçtır e, yabancı sınır yüzünden oynamıyor. Suratı sirke asıyor. Normal çünkü bu oyuncular oynamak ister. Yani beş yüz bin dolarımı alayım da oynamayayım pek diyecek karakterde oyuncular olduklarını zannetmiyorum ben Fenerbahçeli oyuncuların. Dolayısıyla da öyle uzun sezonda on iki oyuncu kadroda ben zaman zaman olurum, zaman zaman olmayayım, olmam tarzı bir düşünceye girer mi bilemiyorum. Ee, atıyorum Fenerbahçe bir uzun almadığı senaryoda Khem çok iyi bir oyuncu. Şimdi sakatlanmadı <laughs> diye bize yazanlar olmuş ama Fenerbahçe bütün sezon Kem'i e, doğru kullanmak, az kullanmak zorunda kaldı. Yani zaman zaman o dizindeki problem sebebiyle oynatılmadı, az kullanıldı, üzerine çok fazla yük bindirilmedi. E, dolayısıyla da bu her zaman böyle olacağı anlamına da gelmiyor. Yani bu oyuncuya sen güvenip öbür sezona başladığında bir anda bambaşka bir senaryoyla da karşılaşabilirsin. E, Fenerbahçe'nin bir atletik uzun, deviren uzun, oyun problemi, oyun e, teması gereği ihtiyacı olduğu da aşikar. Burada iki bence çözüm yolu var. Ya Khem Birch tutulacak, Fenerbahçe bir uzun daha alacak.
Ya da Khem Birch e, gene kalacak. Pardon, Khem Birch kalacaksa Fenerbahçe bir uzun almayacak. E, Khem Birch gene kalacaksa ve uzun alınacaksa Bango kiralık gönderilecek. Ben bunun çok olası olduğunu zannetmiyorum. Çünkü sonuçta ben bu Bango'ya da bir takım sözleri verildiğini düşünüyorum. E, ve e, Fenerbahçe onu parlatmak, değerlendirmek isteyecektir. yirmi altı yaşında sonuçta. E, o zaman ya, matematiksel gereği ben Khem Birch'ün kalmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Ya, bir tercih.
Hı hı. Fatih abi sen ne düşünüyorsun? Bu arada şeyde de kalmalı diyenler biraz daha fazla. Ben de kendi fikrimi e, senden sonra söyleyeyim.
Valla ben Utkan'la benzer fikirdeyim. Yani evet, Khem Birch bence özel bir performans sergiliyor ama şu an Fenerbahçe'nin uzun rotasyonuna baktığımızda e, Gilson Bengo'dan eğer koç işte e, Şubat ayında mı geldi Gilson Bengo?
Hı hı.
Şubat ayında gelmişti sanırım. Gilson Bengo'dan aslında Şubat'tan bu yana o yaptığı idmanlardan sonra bu oyuncudan çok verim alamayacağına karar vermediyse çok Khem Birch'lük bir önümüzdeki dönemi çok görmüyorum ben. Fenerbahçe'nin biraz daha e, yirmi dakikalara yakın oynatabileceği bir uzuna ihtiyacı var. Yani belki şey değil, e, otuz dakika, yirmi beş dakika, otuz dakikalık bir uzun değil ama yirmi dakikaya yakın, on beş yirmi dakika arasında güvenebileceği bir uzuna ihtiyacı var.
Hı hı.
Bu da poto, yani özellikle burada söylerken şeyi söyleyelim. Khem Birch'ün sezon sonunda getirdiği çok ciddi bir avantaj vardı Final Four'da da. Kısanın karşısında kalabilme avantajı vardı. Bu tarz bir uzun olursa bence Fenerbahçe adına faydalı olur. Ee, Khem Birch'ün de ben Fenerbahçe'deki sezon finalinden kaynaklı herkesin ağzında bir tat bıraktığını düşünüyorum. Bir örnek verirsem biraz yaşlılığımız yine ortaya çıkacak ama ee, yaşlılar biraz hatırlar. iki bin yedide Fenerbahçe uzun zaman sonra e, şampiyon olduğunda Fenerbahçe'nin uzunlarından biri Ira Clark'tı.
Sezon ortası gelmişti.
Sezon ortası gelmişti ve dört final maçında Anadolu Efes'e karşı ya da o zamanki adıyla Efes Pilsen'e karşı dört maçı da en iyi oynayan oyuncuydu.
Aynen öyle.
dört maçın sonunda en fazla verimlilik puanına ulaşan oyuncusuydu Fenerbahçe'nin. Ve o takımın kadrosunda Damir Mrsic'ler, Will Solomon'lar, İbrahim Kutluay'lar, Ömer Onanlar de yani kadroda babalar vardı. Ama o babaların olduğu yerde Ira Clark çok büyük fark yaratmıştı. Benzer performansı da Khem Birch sezon sonunda yaratıyor Fenerbahçe'de. Hem şey tarafında, e, Final Four'da hem de ligde yaratıyor. Ama sezonu genelini düşündüğümüzde Khem Birch'ün oynadığı maçlar yani E, iki elin parmaklarından fazladır ama yani dört el değil. Yani onu da söylememiz lazım.
Hı hı. Anlıyorum abi. Ya Bango şimdi çok uzun süreler alamadı. Hani sadece idmanla da olacak iş değil haliyle. E, ve iki buçuk senelik bir kontratla gelmişti yanılmıyorsam. Yani şöyle bir seçenek de bence kötü bir seçenek de değil. Sonuçta Fenerbahçe e, yüksek tepe bir takım, A seviye bir takım ve hani Bango'nun gelişimine e, ket vurulmaması için belki sözleşmesi bir yıl daha uzatılıp bir başka takıma kiralanabilir. Çünkü onu şu anki hali hazırda kontratıyla alacak zaten bir çuval dolusu takım var Avrupa'da. Yani oyuncuya bir bonservis ödendi ama yıllık maaş mı manasında zaten çok almıyor. Yani o sebepten dolayı eğer ki Şaras'ın beklentileri e, ni şu an itibariyle tam kafasındakini karşılayamadıysa bence öyle bir yola da girebilirler. Yani kötü de bir yol olmaz bence.
Ama oraya da ilgili bir not düşeyim Semih. Yani işte bir tane oyuncu transfer ettin Kasım ayında. Onur Alp Bitim.
Hı hı.
Kiralık gönderdim. Forma giyemedi. Çok az forma giydi.
Hı hı.
Çok kısıtlı forma giydi. Ve şu anda Onur Alp Bitim soru işaretini attın önümüzdeki yıl için. Yani o
Onur
Hı hı.
yüzden kira
Alp gitti, Fenerbahçe direkt gelseydi muhtemelen şu an çok daha e, heyecan yaratırdı bence.
Ya tamam canım o zaman hani şey ya bir kere abi şöyle
ya kiralık kiralık sektörü çok verimli olmayabilir anlamında söylüyorum.
anladım ama Jagars'ta mesela oynayarak geldi abi. Bu biraz pozisyonla da alakalı.
Jagars oynayarak gelmedi ya. Jagars zaten sakatlandı. Uzun süre oynamadı. Hatta İstanbul'da idman yaptı Jagars.
Okey. Ee, şey değil miydi? Sakatlıktan döndükten sonra belli bir dönem oynamadı mı ama?
Ee, Nisan'ın Nisan'da falan çok az bir maç oynadı o da.
Nisan'da bir maç oynuyor.
Çok az sayıda maç oynadı.
E, evet yani o maçları şey yapıyorum. Yani o maçlarda çünkü biraz dakika anlamında hani böyle beş on dakika oynamadığını hatırlıyorum da o sebepten dolayı. Hani daha uzun süreler aldığını hatırlıyorum. Ama neyse önemli değil.
Ama maç
Bir, o, neyse önemli değil abi. Biraz da pozisyonel olarak da şu an Avrupa'da bir beş numara açığı var. Yani e, siz sonuçta oyuncuyu şey kiralamayacaksınız abi. Barcelona, Real Madrid'e falan kiralamayacaksınız. Ha, daha düşük seviye. Gerekirse bir kademe daha düşersin. Çünkü unutmayalım bu oyuncu dördüncü seviye turnuvadan geldi. Zaragoza dördüncü seviyede oynuyor. Tamam A C B oynuyor. Okey. Ama şeyde Avrupa'da. Ee, hani EuroCup'ta olabilir mesela. Ha, olamaz mı? Bilmiyorum ya da EuroLeague takımları da isteyecek EuroLeague takımları da var, vardır abi onun çok.
ya bu arada
Ya sen Bango'yu ver, vermek istesen çıkan alır da ben buna karşıyım. Çünkü şimdi o zaman yirmi altı yaşında bu oyuncuya niye yatırım yaptın? Niye bonservis verdin? Bu kadar e, yatırım yapmana gerek yoktu.
Hı hı.
Hı.
Fenerbahçe tamam uzun uzun vadede uzun vadede yer katkı alsın Bango'dan ama e, yani sonuçta bir yatırım yapıyorsun ama bu yatırımın karşılığını ne kadar erken alırsan o kadar daha iyi.
Taraftarı susturman gerekiyordu bu arada. Utkan.
Şimdi gittiği bir koçtan ne öğrenecek? Mesela Bango'nun eksiği ne? Bango'nun bence oynamaktaki en büyük eksiği Khem Birch'e göre savunmadaki problemler. Savunmada bence EuroCup seviyesinde.
Savunma. Hı. Evet, bunu zaten konuşmuştuk da videoda, geldiğindeki videoda.
Ama bunu, bunu kalkıp Saras'la beraber geliştiremeyecekse ya şu o zaman yanlış yatırım diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Kiralanırsa. Çünkü yirmi iki yaşında, yirmi bir yaşında bir uzun olsa ben katılırım dedin. Ama yirmi altı yirmi yedi yaşındaki bir uzun için ben bir sene daha göndereyim gelsin işte iki sene, üç sene bende oynasın. Ya olabilir mi? Olabilir de o zaman Şubat ayında Fenerbahçe e, bu hamleyi biraz zar olarak atmış diye düşünüyorum.
Hı hı. Anlıyorum abi.